Maç öncesi röportajlar, maç özetleri, en iyi oyuncular, haftalık puan tablosu, haftalık maç sonuçları. Futbola dair ne varsa bu ekranda Reşadiye Çaldağıtv. Selim Halaç ile maç öncesi röportajlar.
Yolüstü Yeniköy maçı öncesi Yolüstü takım sorumlumuzla kısa bir röportaj.
Maçımızın güzel geçmesini istiyoruz. Kazasız belasız. Hayırlısı olan kimse onlar kazansın. Çünkü biz burada bir dostluk, kardeşlik, birbirine alışmamız, yani insanları tanımamız için biz yine diyoruz kim kazanırsa o bizim içindir. Bizim için hiç sorun yoktur. Biz burada gençlerimizi top oynatmaya getirdik. Herhangi bir yani bir davamız, bir şeyimiz yok. İnsanca, namuslu bağırmadan güzel bir şekilde maçın bitmesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Yolüstü Yeniköy maçı öncesi dernek başkanımızla kısa bir röportaj.
Hayırlı uğurlu olsun. Bizim de bu üçüncü maçımız. İlk maçımızı galibiyetle tamamladık. Bir maçımız yenildik. Şu anda da yeniliyoruz ama önemli olan dostluk burada. Futbol tabii ki bir araç gereç. Dostluklar kazansın diyoruz. Biz hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Futbola dair ne varsa bu ekranda Reşadiye Çaldağıtv.